Bugün sizlerle birlikte harika bir tavuklu, arpacık soğanlı, patatesli bir mantar yemeği yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, Armes'in mutfağına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuklu, mantarlı bir yemek yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: bir tavuk göğsüm var, yarım kilo mantarım, bir tane patatesim, bir kase arpacık soğanım, 3-4 diş sarımsağım, yeterince tereyağım, tuzum, salçam, tane karabiberim. Bütün malzemelerim bu kadar. Şimdi hazırlanışına geçelim. Şöyle 2 çorba kaşığı kadar tereyağını tencereye alıyorum. Tereyağımı tencereye aldım. Yağım ocakta kızarken tavuk göğsünü istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben şöyle iri iri doğrayacağım. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Paylaştığım videoları sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşırsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Tavuklarımızı böyle doğrayacağız. Hepsini aynı şekilde. Yağım eridi. Şimdi etleri ilave ediyorum. Tavuğumuzu bir kere soteleyeceğiz. Etimiz sotelenirken tahtamızı yıkayıp mantarları da doğrayacağız. Yine istediğiniz şekilde, istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben mantarlarımı temizledim. Biraz iri doğruyorum. Şimdi soğanlarını da ilave ediyoruz. Arpacık soğanlarımızı. Ve sarımsaklarımızı birlikte sotelensinler. Biz mantarları doğramaya devam edeceğiz.
Bu şekilde hepsini doğramaya devam edeceğiz. Patatesimizi de doğruyoruz. Daha küçük, daha büyük doğrayabilirsiniz. Ben bir tane büyük patates doğradım. Mantarlarımızı ilave ediyoruz. Mantarın suyunu çekmesi için biraz kapağını kapatıyoruz. Güzel, lezzetli bir kış yemeği yapıyoruz. Bizlerin çok sevdiği, sizlerin de seveceğine inandığım harika bir tavuklu mantar yemeği. Mantarlarımız epeyce suyunu çekti. Bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçam var. Onu da ilave edeceğim. Patateslerini de ilave ediyoruz. Karıştırıp ocağın altını kısacağız. Yavaş yavaş kendi suyuyla pişecek. En son tuzunu ilave edeceğim. Karabiberlerini de atayım bu esnada. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp ocağı kısacağım. Ağır ateşte yavaş yavaş pişsin suyunu çekene kadar. Güzel, lezzetli bir mantar yemeği. Yemeğim suyunu saldı, çekti. Bir çok tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir su bardağı da sıcak su ilave ediyorum. Bir kere karıştırıp bırakıyorum.
1-2 dakika sonra tenceremin altını kapatacağım. Yemeğim pişti. Ocağımın altını kapattım. Şimdi demlensin biraz. Çok güzel oldu. Yemeğimi servis tabağına alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel kıvamıyla, lezzetiyle harika bir tavuklu mantar yemeğim oldu. Son hali böyle. Sizin için tadına bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Patatesler de çok güzel pişti. Muhteşem. Harika, lezzetli. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.